Arkadaşlar bugün bayram ve bayram vesilesiyle her like geldiğinde arkadaşlar bize hızlı bir şekilde şeker gelecek. Hemen like atın bakalım hangi şekerimiz gelecek. Creeper şekeri geldi. Arkadaşlar yersem patlar mıyım acaba? Balon kafa yesene sen de bir. Havuç var mı içinde? Evet evet havuç var. Hemen yiyelim arkadaşlar bakalım. Ah bir şeyler oluyor. Ah ne oluyor? Eyvah! Anam Creeper oldum. Şu halime bakın. Bir de bloklarda renk değiştiriyorum. Elmas Creeper. Like atın like atın. Bakalım daha nasıl şekerler gelecek. İnek şekeri geldi. Aa kalplerim gidiyor. İnanamıyorum. Hayır. Aa inek oldum ya arkadaşlar. Balon kafada möğlüyor ya. Arkadaşlar köylü şekeri gelirse zümrüt gelecekmiş. Abone olur musunuz şu anda? Bakın inek kaldık ya. Kasap Rüstem bu ineklerle karıştırırsa yer bizi. Abone olun çabuk çabuk. Arkadaşlar bakın elimde köylü şekeri var. Ye ye balon kafa. Arkadaşlar baksanıza Süleyman'dan farkımız yok. Balon kafa resmen Süleyman oldu. Eğer arkadaşlar abone olup videoyu şu an beğenirseniz 64'er tane gelecekmiş. Gelen zümrütlere bakın. Allah şunlara bakın şunlara.